İndirimperest kanalından selamlar değerli dostlar. Bugün birlikte 23 Aralık 2022 Cuma BİM Aktüel kataloğunda neler var bakalım. Yolluk 80 santime 150 santim, kaydırmaz tabanlı 109 lira. Soft TV battaniye 130 santime 170 santim fitilli 149 lira. Dolgulu kırlent 40 santime 40 santim, kadife dokulu ve gizli fermuarlı 32 lira 50 kuruş. Yüz havlusu 50 santime 70 santim 39 lira 50 kuruş. El havlusu 30 santime 50 santim 14 lira 50 kuruş. Cüzdan 49 lira 50 kuruş. Küçük cüzdan 39 lira 50 kuruş. Kadın kemer 105 cm 39 lira 50 kuruş. Kadın omuz çantası 69 lira. Kadın terlik 42 lira 50 kuruş. Standlı kupa seti 489 lira. Bardaklı başucu sürahisi 29 lira 50 kuruş. Banyo paspası ikili 60 cm 100 cm ve 60 cm 50 cm 89 lira. Gold desen halı 120 cm 180 cm, tekstil taban, dijital baskılı, kadife dokulu üst yüzey 179 lira. Gold desen yolluk 80 cm 150 cm, tekstil taban, dijital baskılı, kadife dokulu üst yüzey 109 lira. Gold desen kırlent 40 cm 40 cm, kadife dokulu ve gizli fermuarlı 32 lira 50 kuruş. Çift kişilik embos yorgan 195 cm 215 cm, gold renk, ultrasoft üst kumaş ile 349 lira. Triko ev giyim takımı 249 lira. Taşlı bere 59 lira. Banyo seti üçlü 149 lira. 18 cm pasta tabağı 109 lira. Dik kenarlı kase 15 cm 14 lira 50 kuruş. Çerezlik 13 cm 12 lira 50 kuruş. Yuvarlak kek kalıbı ve 12'li muffin kalıbı 109 lira. Gold cam kapaklı ezme sahan 20 cm 159 lira. Bistro kapaklı desenli saklama kabı 380 milim 15 lira. Vela kulplu bardak ikili 39 lira 50 kuruş. Troy meşrubat bardağı 59 lira 50 kuruş. Dioni meşrubat bardağı 99 lira. Wok tava 28 cm 119 lira. Gıda saklama poşeti 12'li 39 lira 50 kuruş. Çelik tava 18 cm 99 lira. Tablet mop temizlik seti 89 lira. 6 parça bambu mutfak seti 55 lira. Ayarlı dolap organizeri 12 lira 50 kuruş. Erkek bere 39 lira 50 kuruş.
Viskon lüks kaşkol 59 lira. Kışlık oduncu gömlek 125 lira. Kışlık oduncu tunik gömlek 125 lira. Hrebadya 9.5 litre 23 lira 50 kuruş. Saç sakal düzeltme makinesi şarj edilebilir, dayanıklı keskin bıçak, güçlü ve hızlı motor, kolay kullanım ile 135 lira. Retro fener 34 lira 50 kuruş. Nostaljik kurmalı çalar saat 99 lira. Atari 249 lira. Mini el Atarisi Sub 400 adet oyun, televizyona bağlayarak kullanabilme 125 lira. Tetris 29 lira 50 kuruş. Baskül 159 lira. Mıknatıslı yazı tahtası 12 inç 109 lira. Wireless Bluetooth mouse 69 lira. Karma oyuncak araçlar 37 lira 50 kuruş. Pırpır uçak 59 lira. Fotoğraf albümü 10 santime 15 santim fotoğraflar için %55 lira, 275 lira. Haydi konuşalım oyun kartları 29 lira 50 kuruş. Karma hikaye kitapları 17 lira 50 kuruş. 25 parça vakum molekül eğitici oyuncak 69 lira. Kolaysa bul tahmin etme oyunu 29 lira 50 kuruş. Koloni kutu oyunu 75 lira. Yapıştır çiz sil çıkartmalı aktivite kitapları 24 lira 50 kuruş. LG 55 inç Ultra HD 4K LED Smart Televizyon 11.999 lira. TCL 55 inç 4K Ultra HD Android Televizyon 9.999 lira. Katlanabilir elektrikli bisiklet XS 25-20 inç kalın jant, kalın lastik, 7 vites ve ön arka disk frenler ile 12.999 lira. Katlanabilir Smart Kick Scooter 5.999 lira. Kumtel dilimli radyatör 2000 Watt güç, 3 ayrı güç seviyesi, ayarlanabilir termostat, aşırı ısınmaya karşı koruma, devrilme emniyeti ile 1249 lira. Kumtel dikey ısıtıcı 649 lira. Kumtel şömine çift yönlü ısıtıcı 399 lira. Kumtel fanlı ısıtıcı 239 lira. Kumtel mini kuarts ısıtıcı 199 lira. Otocam suyu, 30 derece 5 litre 39 lira. Otocam suyu, 21 derece 2.5 litre 24 lira 50 kuruş. Radyatör antifriz, 37 derece 3 litre 69 lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.